Merhabalar dostlar, arkadaşlar model portföylerde en çok yer alan hisseler ve getiri potansiyeli ile ilgili bir tablomuz var. Onu hemen anlatacağım. Tabii arkadaşlar bu tabloya baktığım zaman tablo kimin? Forex Haber'in arkadaşlar. Veriler Forex Haber kaynağından alınmıştır. Onu da söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman 17 portföyde en fazla portföyde yer alan hisse Turkcell. Son fiyatı 86 lira 95 kuruş kapanış görüyor arkadaşlar. Ortalama hedef fiyatı 141 lira. Getiri potansiyeli %62 arkadaşlar. Bakın en çok yer alan hisse Turkcell. Ve yılbaşından bu yana yaklaşık %54.99 bir getirisi var gözüküyor. İkinci hisse 16 portföyde yer alan arkadaşlar Türk Hava Yolları 268 lira 75 kuruş fiyatı. Ortalama hedefi arkadaşlar 441 lira, %64'lük bir getirisi var. Arkasından Migros 13 portföyde %64.90 getirisi var. BİMAŞ'a baktığımız zaman 13 portföyde yer alıyor arkadaşlar. %49 potansiyeli var ki 711 liraya denk geliyor fiyat olarak. Akbank 10 portföyde yer alıyor. Baktığımız zaman %58 potansiyeli var gözüküyor. Maviye baktığımız zaman arkadaşlar 9 ve Koç Holding'de 9 tane portföyde yer alıyor. %65 ve %85 potansiyeli var. Mavi'nin %65, Koç Holding'de arkadaşlar %85 potansiyeli var gözüküyor ki tabloda arkadaşlar en çok potansiyeli olan şu anda Koç Holding olarak karşımızda. Sabancı Holding'in 8 tane portföyde, Tüpraş'ta 8 tane portföyde, ikisinde %48 potansiyel var gözüküyor. Coca-Cola 7 tane portföyde yer alıyor, %71 potansiyeli var. Froto'da 7 tane arkadaşlar portföyde yer alıyor. Ford Otomotiv bu da %65'lik bir potansiyeli var. İşçi TR arkadaşlar 7 tane portföyde bulunuyor. O da %62. Ve Yapı Kredi Bank'ta arkadaşlar 7 portföyde yer alıyor. %61 olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Dediğimiz gibi model portföyde bulunma sayısı bunlar. Ve baktığımız zaman 3 Ekim kapanışa göre fiyatlara göre getiri potansiyelini ihtiva ediyor. Şu satır arkadaşlar ortalama hedef olarak da karşımıza çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.